Muzo size gider yapıyor kankiler. Gider yaptı bu çocuk size. Haberiniz olsun. Adam hepinize mokoko yapıyor lan. İlginç. Aleykümselam Hamza Kral, hoş geldin kardeşim. Özay'cım dediğim gibi onun için bir şey yapamıyorum. Yani oda kodunu kuruyorum. Yani boş slotlara girmem lazım. Aleykümselam Samur.
Samur.
Geçen biri bu kadar büyük bir paketi ücretsiz mi yolluyorsunuz dedi. Evet dedik. Biz de küçük büyük fark etmez. Kargo her zaman bedava.
Bak bak çakala bak bak. Aa, ışınlanıyor la bu. Kankam seni gördüm. Şurada headshot.
Watch out!
Vurdum onu.
Bayıldı mı?
Vurdum.
Ha iyi. Headshot dedim çünkü.
Aynen. Bir mermi tek tuttum abi zaten.
Bak şimdi de şunu vuracağım.
Watch out!
Bak amcaoğlu oradan.
Bir headshot body yedi.
Bak amcaoğlu şu pencereden bak hadi.
Watch out!
Alan geliyor. Vallahi.
Evet, araba alsanız alan geliyor. Ha bunlar çatışıyor.
Bomba pişirdim. Hoppa.
Help!
Ha.
Ulan tam vuruyordum, Allah kahretsin.
Herhalde.
Öldüm ki bombayı yanlış attım. Böyle atılmaz.
Sollu git, sollu git. İyi sıkıyor, sollu git. Canımızı doldurak bir.
Ama bu tepe güzel bak. Adam var, adam var mantarda. Arabayı alalım bence ya. Oraya çıkana kadar.
Bak sıkıyorlar abi.
Şurada birini mi gördüm? Arabanın tekeriymiş.
Help!
I'm hit! Help!
Can basıyor. Smoke.
Nerede adam var?
Canım
Çok yedi.
Watch out!
Vavu da gelmiş çete. Kalk yazmış.
Marked a location. Help!
Kankam özür dilerim. Kafana bomba. Anam anam dur dur sıkma sıkma dur. Nereden sıkıyor ya bu çocuk? Ha gördüm onu.
Çok iyi sıkıyor. Nereden geldi?
Anam o da keskin bulmuş. Ha. Bu nasıl vurdu beni şimdi buradan? Sisle sisle Kaan sisle. Onu vurmasanıza bir şey deneyeceğim. Ha mantardaki sen miydin? Ayak sesi var lan.
Gelmiş gelmiş adam yanımızda.
Düşman götümüzde bizi bombalayacak bu. Bomba geldi. Anam alan gelmiş.
Alabilmek isteyen.
Ağaca çarpma. Ya bas şunu. Ağzına sıçtım bassana ya. Kayray lan. Bu Kayra ile niye kavga ediyor lan bu arada? Kılavuz karga hatırladım. İyi. Elinize sağlık. Gene oynattı.
Eceller hazır mısın? Hadi gelin Zadaya, zafer bizim bu savaşa. Lootum tamam, mermim dolu, sisler çöktü son tur yolu. Rakipler korksun yakındayım, çember daraldı buradayım. Lootum tamam, mermim dolu, sisler çöktü son tur yolu. Rakipler korksun yakındayım, çember daraldı buradayım. Oh, Eceller hazır mısın? Hadi gelin bu odaya. Zafer bizim bu savaşa. Lootum tamam, mermim dolu. Sisler çöktü, son tur yolu. Rakipler korksun, yakındayım. Çember daraldı, buradayım. Lootum tamam, sırtım sağlam. Tek kurşunla devrim devam. Düşersen kalk, yılma asla. Son kalan biziz bu haritada. Taktik belli, sırtım sağlam. Tek kurşunla devrim devam.
Herkes beni çek.
Düşersen kalk, yılma asla. Son kalan biziz bu haritada. Taktik belli, sırtım sağlam. Tek kurşunla devrim devam. Düşersen kalk, yılma asla. Son kalan biziz bu haritada. Taktik belli, sırtım sağlam. Tek kurşunla devrim devam. Düşersen kalk, yılma asla. Son kalan biziz bu haritada. Bu son çember, zafer yakın. Kardubas koş elimde hazır. Adımı yazdım bu oyuna. Şampiyon oldum bu arenada. Bu son çember, zafer yakın. Kardubas koş elimde hazır. Adımı yazdım bu oyuna. Şampiyon oldum bu arenada. Bu son çember, zafer yakın. Kardubas koş elimde hazır. Adımı yazdım bu oyuna. Şampiyon oldum bu arenada. Oh, eceller hazır mısın? Hadi gelin bu odaya. Zafer bizim bu savaşa.
Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava, yarım hava çalsana. Lan oğlum aldık ya demin seni ya. Kaç kere alacağız seni? Bir saniye, ben bir şey soracağım. Nasıl oda kurulmuyor ya? Bir saniye şimdi.
Tak tak tak. Tak. Tak tak. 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 Abi beni alır mısın beyaz ölüm? Niye alayım oğlum seni?
Selamünaleyküm abi.
Ne oluyor lan burada? He? Ne oluyor lan burada?
Olmuyor abi.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok abi. Anar abiyle bu abi AFK.
Sen niye offline yapıyorsun lan kendini?
Abi oyuna daha yeni girdim.
Hayır. Vavu yazdı bana özelden offline yapıyor diye.
Gerçekten Evet abi demin gizlideydim.
He, tamam teşekkürler. Halbuki Vavu öyle bir şey yazmadı bana. Vavu şimdi sıçsın onun ağzına. Gerizekalı niye inandın desin.
Kim o?
Arda. Oyuna yeni girdim diyor. Vavu yazdı bana özelden diyor. Gizliye almışsın diyorum. Evet abi aldım demin diyor. Vavu'yu da ele verdi. Vay Anar abi de oradaymış. Sevgiler Anar abimize, Vavu abimize. Tamam alın oğlum alın, gizliye alın. Böyle gizliye alan birini daha tanıyorum ya. Bir rahmetli vardı, gizliye alıyordu kendine. Ulan bir şey diyeceğim de demeyeceğim ya. Boş ver demeyeceğim.
Şeyin ismini söylemek istemiyorum ama şeyin dediği çıkıyor yavaş yavaş.
Ha?
İsmini söylemeyeyim ama sana sonra söyleyeceğim. Onun söylediği çıkıyor yavaş yavaş.
Ha. Boş ver siktir et ya.
Biliyor musun ne demek istediğimi?
Ha. Hadi beyler tavalı odayı açıyorum ha. Birileri çocuğun kafasını şey ettiriyor ama ettirsin. Kendisi ettirmesin yani. Benim bu derdim
Neydi, biz bize yeteriz mi?
şu yalan dünyada. Evet.
512 36.
Aldım abicim seni.
Fatih ECEL 54.
5 5 67 8.
Herkese ghost atarsan hastasıyız dede. Yayın başlasın. Eğlence patlasın.
İyi
Fatih Ecel 54 bu yayında coşar. Ghost atıyor bir anda herkes şaşar. Bas vuruyor derine, ortam yanar. Hastasıyız dede, ritim donar. Ecel modu açık, rakipler kaçışta. Bir loot bir headshot, herkes fısıldaşta. Chat çıldırır, yorumlar taşar. Fatih geldi mi herkes konuşur yaşar. Fatih Ecel 54 bu yayında coşar. Ghost atıyor bir anda herkes şaşar. Bas vuruyor derine, ortam yanar. Hastasıyız dede, ritim donar.
Hastasıyız dede.
Bu sadece oyun değil, bu bir efsane. Fatih sahnede enerjinin şahane. Ghost atarsa kaç, çünkü belli. Hastasıyız dede, yayını izlemeli.
Ay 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 ay. Ben demek istediğinizi anladım abi, o yüzden. Ne demek istedik? Ne demek istedik ki? Bir şey demedik, istemedik ki. Lobiye geldik. Ne yapıyorsun dedik. Çıktık, ne dedik? Bir şey mi dedik?
Üstelik yalan söyledi yani.
Ben sadece gizliye alıp almadığını öğrenmek istedim. Yalan söyledim. Sen de baştan yeni girdim dedin.
Üstelik o yalan söyledi.
Yeni girdim dedin. Değil mi? Öyle demedi mi? Ne demek istediğimizi neyi anladın? Anlamadım ki. Ben bir şey demedim ki. Ben mi yanlış duydum ya? Ben mi yanlış duydum ya? Gizliye alın. Böyle gizliye alan birini daha tat.
Olmuyor abi.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok abi. Anır abiyle bu abi AFK.
Sen niye offline yapıyorsun lan kendini?
Abi oyuna daha yeni girdim.
Oyuna daha yeni girdim. Abi oyuna daha yeni girdim. Yani şimdi girdim. Hayır. Vavu yazdı bana özelden offline yapıyor diye.
Gerçekten demin. Evet abi demin gizlideydim.
Demin gizli dedim yani. Ben sadece bunu duymak istedim. Bir şey demedim ki. Siktir git lan sen de şerefsiz. Girip girip duruyor ya bu. Bu çocuk ne yüzsüz bir çocuk lan. Ben atıyorum o geliyor. Ulan oğlum amma annene küfür ettirme meraklı bir çocuk çıktın ya sen. Annen biliyor mu acaba, haberi var mı ya?
Tava işte oğlum, tava açtık ya. Fatih Ecel 54. Arda şu an bence yazma Arda. Vallahi yazma abiciğim. Boş ver. Bir şey demedim ben. Takma.